Selamlar arkadaşlar. Bugün yine oynayacağım. Şuna bir vurmaya başlayıp karşı pikleri göstereyim. Şöyle şahıslar var karşıda. İşte Jav'ın şeyini falan absorbe etmek için hani bana atlayınca ben şu yeteneği tersine atınca adam zortluyor direkt. Güzel oluyor. Artık karşıda zaten kesebileceğim pikler var. İşte örnek veriyorum ya Clint'tir, Chou'dur işte vesaire falan. Clint'in sabitlemesi de iş yapmıyor. Clint oynadığımdan biliyorum. Hani yalnızca senden uzaklaştırıyor. Başka bir olay yok. Reis tamam keseceğine eyvallah da. Anam benim flash'ım. Lan ben bir an flash'ım olduğuna şey yaptım. Hayda. Başladı bizim mesai. Ya ben o Chou'ya oynarım o zaman. Chou kardeşim. Fokus sende bu arada, geçmiş olsun. Fokus direkt sende. Oraya hiç gitmeyeceğim. Şu an kasılmaya odaklanmam gerekiyor. O çocuğun da oralı olmaması gerek, kasılmaya odaklanması gerekiyor. Ama geldi anlat işte herifi. Şunu al, şuna geç. Atlant kargısıyla başlayacağım. Hiç oralı olmamam gerekiyor. Bu çember bana her vurduğunda malum şey oluyor. Adı ne onun? Yavaşlatıyor beni. Oha lan, miniyi kesip 4 olduk. Güzel info.
Çocuklar, tüm bu yaptıklarımız kaydediliyor mu?
Bak bakayım oraya der gibi. Saflaştılar ama çocuğun yok. Tamam.
Duello başlasın.
Vuruyor vuruyorsunuz da çıkmanız lazım oradan beyler. Ben oraya daha fazla giremem. Sana geliyor. Jav sana geliyor. Çık. Direkt oradan çık. Jav sana geliyor. Yani muhtemelen Red'inde Red'e dönmüştür. Red'i alıp direkt ona gidecek. Jav yukarı çıktı çünkü. Diyeceğim ulan adam beni haksız çıkarmak için oraya gitmedi. Vay arkadaş ya. Ulan neyse.
Şımarmayın ama bence harika bir takım olduk.
Adam tersten kaplumbağa denemiş. Ultime 13 saniye var. 7 saniye. Ultisiz girmeyeceğim. Hani garanti iş yapabileceğim pozisyonlar istiyorum.
Tüm eğlencesi
Kasıldım mı zaten önümde durabilecek pek pik yok.
Kullanıma hazır.
Şimdi gel bakayım buraya. Tamam. Cecilion birazdan onun da hesabını keseceğiz. Cecilion'un da az kaldı. Arkadan arkadan vurmaya alışır o çocuk. Ben onu alırım birazdan. Cecilion'u oyunu dar edeceğim. Kar sopası çıkmadığı sürece benim yemim o zaten. Saflaştır çıksa yine hani bir tık oynamaya çekinirdim de saflaştır da yok. Ultime 20 saniye var.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Yenilginin tadı neresi salata gibidir.
Aslında kaplumbağa deneyebilir miyiz ya? Gel. Kaplumbağa gel. Çaldıracağımı zannetmiyorum. Dur. Çıkalım şuradan. Sakin sakin çıkalım.
O kadar açım ki her şeyi yiyebilirim. Ama salata hariç.
Tamam. Avcı darbesi mi yapayım ya da direkt korkunç silah ver bana ya. Avcı darbesi ver. Bekleme süresi lazım.
Lütfen bana bugünkü ödülün de kupalar olduğunu söylemeyin.
Çocuğa hiç gitmedik. O çocuğa gitmemiz lazım. Ama sanırım aynen yüksek ihtimalle hiç iyi olmayan şeyler dönecek orada. 5 saniye, 7 saniye vur ultime. Şey direkt ölü. Adını onun. Cecilion ölü. Kıyamam lan. Gel buraya.
Şimdi benim sıram.
Güzel. Red de bende kalmış. Muhtemelen haritaya bakmıyordu çocuk. Çünkü hiç tepki vermedi. Ver bana şuradan avcı darbesi. Çocuğun ormanlarını direkt alacağım. Hani hiç affetmeyeceğim.
Nerede olduğumu bilmiyorum ama burası bomba bir yermiş.
Çünkü neden olmasın? Güzel. Şu ormanda ya dediğim gibi çocuğa oyunu dar etmem lazım.
Hadi ama bu alt tarafı bir oyun. Kin tutmaya gerçekten gerek var mı?
Yetenek tutmadı ya. Hani güçlendirilmiş yumruğun yönü Hylos'a doğru değildi. Dolayısıyla sıkıntı çıktı derken ooo.
Lütfen bana bugünkü ödülün de o kupalar olduğunu söylemeyin.
TikTok Kagura. Bu arada TikTok hiç kullanmadım. <laughs> Kullanmayacağım da. Hani meraklılar için soruyorum. Meraklısı yoktur umarım. TikTok'um ve benim.
Hey millet,
Kendi bufflarıma döneceğim. Hani hızlı level atlayayım. Ne kadar hızlı seviye atlarsam, ne kadar çok item çıkarsam o kadar iyi. Hani daima 1-0 değil 2, yani 1-0 önde başlamak iyidir. Ama neden 2-0 önde başlamak varken 1-0 önde başlamakla yetinesiniz. Anlatabildim mi kardeşim? Olay gameplay videosundan çıktı. Motivasyon konuşması beyler. Arkada şey koyacağım, bu hani şey müzikleri var ya, motivasyon müzikleri. Sen sen değilsen o sen asla sen olmamışsındır kardeşim. Sen sen ol.
Tarafı bir oyun.
Sen ol.
Kin tutmaya gerçekten gerek var mı?
Ah be kardeşim, ben onu çok denedim. O hiçbir işe yaramıyor ya. Ama bir flash'ım varsa o olaylar değişiyor tabii de. Neyse flash'ını aldık mesela, bir dahakine kurtuluş yok o çocuğun. Bakayım istikrar girmemiş değil mi? Yok, silah ustası var. Güzel.
Ulti kullanıma hazır.
15 saniye sonra görüşeceğiz seninle yine Clint. Ama benim ultim var, o varken senin flash'ın olmayacak. 6 saniye var ultime.
Ulti hazır değil. Kana susamış.
Memiş Cecilion, merhabalar Cecilion. Ben İbrahim Yılmaz. Bir çıkalım oradan bir tur ya. Oo, beleş kule gördüm. Lütfen son vuruşta bende kalsın. Oh, ne güzel oldu.
Ulti hazır değil.
Yani mesela ben Hylos'çulara da seslendim. Ey Hylos, o stun'ı vurunca ne olacak? Bir de Kagura. Yeteneklerini kullandı çocuk.
Bir kule yıktı.
O çalıda değil mi? Allah Allah. Kral ço oynuyor be reis. Reis çum oynuyor. Evet. Kral ço oynuyor ya. Bir dahakine patlatacağım onun kafasını da dur bakalım.
Olduğumu bilmiyorum ama burası bomba bir yermiş.
Aha, çok o kadar mükemmel bir yere attım ki. Bitmeyen savaş ver bana. Ya da dur. Şunu şundan ver. Heh. Bir bufflarımı döneceğim. Ardından Lord yapalım.
Harika bir takım olduk.
Lord'a toplan. Ya Hanabi zaten Lord'da toplan infosunu beyninde işleyene kadar ben bufflarımı dönerim. Gel buraya Hanabi. Beyni hala işleyemiyor. Tamam. İnşallah mini haritanın varlığını tekrar hatırlayacak. Bakalım. Hala hatırlamıyor. Tamam. Kendini öldürttüğüne göre Hanabi'den kalıcı olarak ümidimi kesebilirim.
Niye lan öldü? Allah Allah. Nasıl ölmedi o çocuk orada? Ben ölmesini bekliyordum. Pençe de atamadık arkadaş. Best ormancı ya. Azur kılıcı mı? Aslında bir ölümsüzlük yakışır buraya ha.
Açım ki her şeyi yiyebilirim. Ama salata hariç.
Aha. Sen de olursun ya. Yeter ki kill olsun.
İyi oyundu.
La bu canla oraya giremem. Orayı bir alın, ben de bir tur burayı iteyim. O zamana kadar da ultim döner. Hani ultisi zaten oraya girmeyeceğim hiçbir şekilde.
Kin tutmaya gerçekten gerek var mı? Ulti hazır değil.
Şuradan şunu alalım. Bu iş yapıyor. Clint hala doğru düzgün çıkmamıştım. Yok, güzel. Ama farmı iyi çocuğun. Vurur mu vurur.
Ezip geçti. Buraya kadar. Bir kuleyi yıktın.
Uy, lan ben koridoru iterken adamlar oyunu bitirmiş. İşte takım ruhu ya. Hızlıca bir hasara bakalım. Saat tam olarak 17.59. 6'ya geliyor. 47 aynen. Değil mi? 3 gündür video atıyorum. 3 gündür 47 yıldıza yükseliyorum. Güzel. Güzel. 8-1. Fena değil. Hanabicim MVP hiçbir olayı değiştirmiyor. Haberin olsun. Yani oyun bu şekilde %16 vurmuşum. Benden bugünlük kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.